Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz e, dünkü konudan biraz daha farklı. Bugün P P L eğitimi ile ilgili bilgi vereceğim size. Ben eğitimi F A lisansı aldım. Yani, e, Amerika'da aldım. Tamamen benim Amerika'da aldığım eğitim yedi ay sürdü. Şimdi şöyle bir şey var. Şunu anlatmak istiyorum size. F A lisansı, F A lisansı Amerika'da yedi ay sürdü ve diğer arkadaşlarım da minimum dört dört buçuk ay sürdü. Bizim belli başlı sıkıntılar oldu. Onlara hepsini değineceğim şimdi. Kısaca ben bir özet geçeyim. Ee, Macaristan'da, Avrupa'da olan arkadaşlarım biliyorum, çok net biliyorum. yirmi bir günde, yirmi sekiz günde, bir ayda, e, bir aya geçmeyecek suretiyle alan arkadaşlarım da var. Bu eğitim, e, nereden baksanız yani yedi katı, yani adam bir ayda alıyor. E A S A lisansını yedi ayda alan var benim gibi Amerika'da F A lisansı olarak. Şimdi bunun, e, artıları ve eksileri var illaki. Şimdi onları hepsini anlatacağım. Öncelikle şöyle, benim serüvenim Amerika'da başladı. yirmi altı Kasım iki bin on yedide Amerika'ya gittim. Orada okula yazıldık, uçuş okuluna. Ee, uçuş okulu özel bir okuldu. Şimdi ismini vermek istemiyorum. Çünkü dezavantajları çok oldu benim için. Avantajları oldu evet. Ama isim verip de hani kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Herkes kendi araştırsın gitsin. Ee, çok merak edenler varsa yazarım ama, e, çok kesin git veya gitme demem. Ee, akabinde gittim. Eğitime başladık. İlk de senin İngilizcen çok iyi değil dediler. Anlayamazsın dediler, konuşamazsın dediler. Ben ilk de bir, bir buçuk iki aylık eğitim aldım. İngilizce eğitim aldım. Herhangi bir okuldan, özel bir okuldan. İngilizce, e, özel bir kursa yazıldım. Haftada yüz beş dolarla yüz kırk dolar arasıydı. Ben yüz beş dolar veriyordum. E, bu şekilde sekiz haftayı doldurmuştum ya. altı hafta mı gitmiştim hatırlamıyorum ama herhalde bir buçuk iki ay arası gitmiştim. Haftada yüz beş dolardı ama hani bu fiyata gerçekten çok uygundu. Çünkü F bir'la gelenler oluyordu. Onlar eğitim veriyordu. Çok daha fazla veriyorlardı. Benim okula gitme zorunluluğum yoktu. Benim kendi M bir vizem olduğu için, yani benim orada eğitim alma vizem olduğum için ben kafama göre gidip okulla konuşup girmiştim. Ee, eğitimlerde çok İspanyol olduğu için aşırı düzey-, düzeyde İspanyolca konuşuluyordu içlerde. Çok rahatsız oldum. Bir buçuk ay sonra ben öğrenmem gereken ana temel öğrendim. Daha sonra kendi başıma, e, okulda üniversitelere gittim. İnsanlarla konuştum, tanıştım. Yolda giden herkesle tanıştım. Bakkallarda olsun, marketlerde olsun. Hani çok arkadaş edindim, muhabbet ettim. Ondan sonra işlere falan girmiştim. Onlar ayrı bir videoda anlatacağım.
Çok da olayı büyütmeden e, İngilizcemi hallettim. Bir buçuk iki ay içerisinde. Sonra geçtim. Benim instructor'ım vardı. Amerika'da şöyle bir sistem var. Herkesin özel bir instructor'ı var. Eğitim veren bir hocası var. Hani Macaristan'da şöyle üç dört tane hoca var. Herkes farklı hocalarla uçabiliyor. Benim bir tane instructor'ım vardı. O benimle uçuyordu ve onun öğrencileri vardı. Ama şöyle şu, o adam benden sorumlu. Diğer adam benden sorumlu değildi. Ben o adamın imzasıyla check ride'e giriyordum. Benim Salahattin diye bir hocam vardı. Çok iyidir kendisi. Ee, çok da birbirimize iyi anlaşıyorduk. Beraber onunla başladık eğitime. Bana önce ground lesson dersleri vardı. kırk sekiz saat ground lesson aldım ben. Yani uçak nasıl uçar, hava durumlarına hangi durumlar uçar, hangi belgeler gerekli. A'dan Z'ye bütün havacılığı öğrendik orada. Aslen havacılığı ben orada ground derslerini öğrendim. Bitirdikten sonra bir check ride sınavlarına giriyorsun işte. Ee, özür dilerim. Önce writing test'e giriyorsun. Bizim zamanımızda yedi yüz soruydu. Ee, şu an bin yüz soru en son gördüğümde. Writing testten yüzde yetmiş oranında geçmen lazım. Başarı oranının olması lazım. Onu geçtikten sonra işte ground lesson derslerine başlıyorduk. Ben geçtim. Ground lesson derslerine başladım. kırk sekiz saat ground lesson dersi aldım. Ee, nereden baksanız bu da bir ay falan buldu. Ara ara gittik aldık geldik. Ondan sonra akabinde uçuşlara başladım. İlk uçuşlar, ilk hocalar öğretiyor uçuşlar nasıl oluyor. Ee, otuz yedinci saatte ben solo almıştım. İlk solomu otuz yedinci saatte aldım. E bunu tabii hocaya göre değişir. Hocalar gerçekten çok kaliteli hocalar. Ama şurada ben şunu parantez açmak istiyorum. Okul müdürü dediğimiz bir hocamız vardı. Kendisi Bas. Bizim oranın patronu. E, ismini vermek istemiyorum. Zaman zaman seviyorduk, zaman zaman arkasından şimdi küfür ediyorduk. Abi ya adam bir sürü tantana yaptı yani. Bizi bilerek uçurmadı. Bizi bilerek sen İngilizcen kötü dedi, sen uçamazsın dedi, sen biraz daha bekle dedi. Ya şimdi e, patronlar uçakların ve okulun sahibi olduğu için aynı zamanda hocaların da sahibi. Yani hoca sana, hoca bana kaç defa uçabilirsin diye requirement vermiş. Bana ya şey, bu çocuk uçabilir diyor ya, anladın mı? Endorsement'ta bu çocuk uçabilir diyor ama patron geliyor diyor ki bu çocuk uçamaz diyor. Ben hocamızla, patronla hiçbir zaman uçmadım. Beni hoca biliyor. Patron bakıyor bu çocuk biraz daha para versin. Atıyorum biz e, benim check ride'ıma ben eğitim hepsini bitirmiştim. Ben altmış saatte bütün eğitimi bitirdim. Ama ben yetmiş beş saatte check ride'e girip e, P P L'imi almıştım bu noktayım yedi ayda. Şimdi böyle olunca şöyle bir durum var. Ee, benim bütün eğitim bittikten sonra on beş saat daha fazladan bana check ride hocası ayarlamadılar. Check ride hocası beş buçuk hafta sonra yaptılar. Her hafta, her hafta içerisinde bizim uçmamız gerekiyor. iki saat, üç saat beraber uçtuk. Ekstra ben ground dersleri de aldım. Ya toplam ne oldu? Toplam ben yedi, yedi ayda yetmiş beş saatte P P L'imi bitirmiş oldum. on iki bin dolar mıydı? on üç bin dolar mı ne bitirdim? Ya büyük bir parayı bitirmiş olmuştum o zamanlar.
Benim diğer arkadaşlarım da aynı şekilde sıkıntılar çektiler. Hocalarla sıkıntılar çektiler. Amerika'da böyle bir düzen var. Ama şöyle bir şey düşünüyorsunuz. Abi sabırlı olursan, ben çok sabrettim. Sabır ettim, sabrettim. Yani çünkü oradan ayrılsam, başka okula gitsem uçuşlarımı saymayacaklardı. Bir daha check ride hocaları ayarlanacaktı. Hani hiç olmasa bildiğimiz yer, adamlara bayağıdır orada muhabbetimiz var üç beş aydır neyse. Bekledik, bekledik, bekledik. Artık en sonunda sabır ede ede paraları verdik abi. Uçtuk tertemiz. Orada ben P P L'imi aldığımda çok mutluydum zaten. Ee, P P L aldıktan sonra da, e, o zamanlarda ben P I C'ye orada uçmaya karar verdim. P I C'ye başlayacaktım. P I C olayını çok ayrı bir de olay. Çünkü P I C Türkiye, Polonya olsun, Macaristan olsun, Avrupa, E S A ülkeleri olsun, Amerika olsun çok farklı durumlarda P I C eğitimleri veriliyor. Onları bir sonraki diğer videoda anlatacağım hepsini. Benim P P L serüvenim bu şekilde hocam. yedi ay oldu, on iki bin dolara oldu. Ee, hocalarımla, e, çok iyi anlaştım. Tabi zaman zaman patronla kavga ettik. Zaman zaman hocamla istişare, yani kavgalar ettik. Şöyle bir anım da vardır. Yani ben ilk uçuşlarda, ilk beş altı saatte falan hani Amerika'daki radyo communication o kadar hızlı ki. Yani ben kendimi entegre edemedim oraya, anladın mı? Çok hızlı konuştukları için anlayamadım. Yanlış anladım, bir şey yapamadım. Elimde durdum yani, donup kaldım. Hani instructor benim böyle sağımda bana şey diyor işte, sen bizi öldürmeye mi çalışacaksın? Benim üç çocuğum var. Bana bir bağırdı. Hani insan ağlamak gibi yukarıda bile böyle ağlayası geliyor insanın. Böyle bir rahatsız olmuştum. Hani yapacağın işe de dedim falan, hani tamam mı? Al dedim, your control dedim ya. Hani your control dedim kardeşim, tam sürüyoruz, bu kadar bağırmanın anlamı yok. Yanındasın. Bütün kontrol sana sen de, ben burada öğrenmeye gelmişim. Yapamıyorsam güzel şeyini uyar. Ha, bunları işte yavaş yavaş ben şey yaptım, o etti, ben ettim. Sonra ben dedim bu iş böyle olmaz. Masaya koydum baba yorum. Dedim ki hemen Live A T C var baba. Gittim, onun fiyatı neyse o zaman hatırlamıyorum. üç dört dolar mı neydi, aldım. Her gün abi Live A T C açtım. Size buradan tavsiye. Pilot olacak arkadaşlar veya ee, şu an P P L'ler, P I C'de olan arkadaşlar, bunları dinleyen arkadaşlar. Kesinlikle Live A T C alın abi. Not alın. Hangi airport açarsanız atın. Hiç fark etmez. Amerika açabilirsiniz çok daha iyi. Veya Avrupa'da Amsterdam olabilir. Hollanda'da. Açın abi. Not alın abi. Hangi uçak kalkıyor? Departure yapıyor. Nereye gidiyor? Hangi pointlere gidiyor? Arrival'da ne oluyor? Açın abi gerekli starları, S I D'leri. Bakın abi bu adam nereden geçecek? Kime seslenmiş? Hepsini bir şekilde oturtun abi kafanızda. Ben bunu çok çabaladım. Çok çalıştım. Ondan sonra e, aramız çok iyi oldu hocayla falan. Hani çünkü her çıktığında ben bütün communication yapıyordum.
Ee, izin verdi. altmış saat oldu. Requirement tam tamamladım. altmış saatte bana izin verdi. Bu sonra patron dedi ki senin İngilizcen iyi değil. İşte sen sorulara cevap veremezsin. Ama ben patron bana mesela soru soruyor. Diyor ki işte Cessna kaç e, şeydir, beygirdir sallıyor. Bana böyle saçma sapan uçan beygirini soruyor. Ya yağ ne kadar yağ koyulması gerekiyor? Bu iki kanat ne kadar yağ alır? İşte bulut içerisindesin. Böyle garip garip bir sürü soru soruyor. Ve sonra hepsine cevapladım yani. Yine buna rağmen senin İngilizcen çok iyi değil. Sen şöylesin, böylesin. Peki dedim, konuşurum. Ama benim kendi hocamla, instructor'ımla konuşunca sen hazırsın diyor. Problem yok diyor. Patronu yapacak bir şey yok diyor. Bizim de patronumuz diyor. Bana böyle beş buçuk hafta sokmuşlar, affedersiniz. <laughs> Beş buçuk hafta. Baba beş buçuk hafta unutmam yani. O beş buçuk hafta benim aylık giderim, evimin gideri bin altı yüz dolar. Yeme içmem, osu busu, masrafım. Yani Allah'tan o zamanlar çalışıyordum. Düşüyordum neredeyse. Allah'tan o zamanlar çalışıyordum, çok daha rahat ettim yani. Yani e, o parayı ben çalışmasaydım sıkıntı yaşayacaktık. E, Amerika ile ilgili iş, dört buçuk ay iş yaptım. Delivery'lik yaptım. O konuyu da çok ayrı bir konuda olarak Amerika'da hayat diye ben ayıracağım. Çünkü merak eden arkadaşlar var. Ben orada param yok abi, nasıl idame edebilirim? Bunları da anlatacağım. Çünkü benim arkadaşlarım var, hani parasız gidip de hani belli bir bazda para gidip orada kendini geliştirip orada işler yapıp bütün eğitim masrafını karşılayan çok iyi dostlarım da var. Hani bu konularda da çok bilgiliyim. Ben de kendim çalıştım. O yüzden biliyorum. O yüzden sizlere aktaracağım bu konularla ilgili e, ayrıntılı bir şekilde. Yani P P L'i bitirdik. E, dedik işte burada on iki bin dolar bitti. P I C konusunu da anlatacağım demiştim. Şimdi P I C konusuyla ilgili diğer videoda size bahsedeceğim. P P L ile ilgili e, Macaristan'la ilgili şunu anlatmaya çalışacağım. Biraz uzun oldu bu video. Bir beş dakika içerisinde kapatacağım. Çok sizi sıkmak da istemiyorum. Hocam P P L e, yedi bin euroya benim ikizim var kardeşim. Macaristan'da e, bir okulda aldık. İsim vermek istemiyorum okulları. Bir okulda aldık abi yedi bin euro. otuz günde aldı kardeşim. Çok da güzel eğitim aldı. Yani tabii Amerika ile ilgili eğitim çok farklı olabilir. Ground dersleri var, osu var. Teknik olarak uçak uçuruyor abi iki taraftan, anladın mı? İyi dersler aldı, öğrendi. Ee, P P L'i yedi, bir ayda aldı. yedi bin euroya bir ayda P P L'ini bitirdi. Yani şimdi Amerika'da niye Amerika'ya gittin? Amerika'da ben orada bir farklı hep isterdim. Bir vizyondu benim için. Amerika hoşuma gidiyordu. Hem eğitim aldım, hem ders, e, hem İngilizcemi geliştirdim. Hem paramı kazandım, arabamı aldım. Hani orada farklı oldu benim için. Benim ikizim kardeşim aynı ben. Yani şuraya getirsem e, hiç ayırt edemezsiniz bile. Kendisi de Macaristan'da aldı. Aynı şey, hiç fark etmez. Benim Macar'da olup da gerçekten hani kendisini geliştirip Sun Express'in çok iyi bir Efe olup olan arkadaşlarım bile var. Yani Amerika'da olup eğitimi bitirip şu an işe giremeyenler de var. Bu gerçekten, bu konu çok önemli bir konu arkadaşlar.
Eğitim hayatımız bittikten sonra eğer kendini geliştiremezsen bir konuda hiçbir şekilde bir iş giremezsin abi. Gerçekten giremezsin. O yüzden Macar olsun, Amerika olsun, Avusturya olsun hiç fark etmez. Pilot eğitimi bitirdikten sonra illaki eksileri artıları vardır her ülkenin. Bitirdikten sonra kendini geliştireceksin. Belli başlı diğer videoları yine anlatacağım. PESTA'sı, Molevak'ı, I T P, I E L T S, TOEFL'ı. Bu tarz konularda Pegasus'un istediği şeyler, Sun Express'in istediği şeyler, Turkish Airlines'ın istediği şeyler nelerdir? Bir pilot bunları nelere karşılar da bunlara e, şey olabilir, e, mülakatları için başvuru yapabilir. Onları da anlatacağım hepsini. Çünkü ben Sun Express mülakatından geçtim. Tam dört ay Sun Express için çalıştım. Onunla ilgili de çok ayrı bir videoda tamamen benim Sun Express mülakatlar e, serüvenim diye anlatacağım abi hepsini A'dan Z'ye. P P L konusu buydu. Ee, eğer kafanıza, aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Takip de edebilirsiniz. Instagram adresim Ahmet Emin Canal. Her konuda size yardımcı olabiliyorum. Hatta ileride bir WhatsApp grubu kuracağım. Çünkü üç beş arkadaş son bir hafta içerisinde yazdı abi şöyle gruplar kuralım beraber istişare edelim diye. Şu an bir yoğunluğum var. Geçen videoda bahsettiğim bir on günlük bir ee, yoğunluk içerisindeyim. Yoğunum ama müsaitim. Yeni videolar çekeceğim. Ee, WhatsApp grubunda kuracağız inşallah. Akabinde herhangi bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Tekrar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.